Bu bir şakaydı. Herkese tekrar merhaba arkadaşlar. Minecraft'ta kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bugün yanımda Enes var. Enes'cim hoş geldin.
Hoş buldum.
Bir de Hüseyin var arkadaşım. O da telefonum.
<laughs>
Gel. Nereye gidelim?
Buradayım.
Gel dur, nereye gidelim?
Götürme.
Hop hemen şöyle bir tane şey çekeyim. Git git sabah yaptım.
Kapıları sen kapat. Geçen sefer bak burası yine ölüm çukuru, burası açmış bir tane dengo. Adı Hüseyin olan bir tane dengo açmış burayı.
Ben açmadım. Gel gidelim mi lan?
Hayır. Git lan içeri. Tamam ben de geliyorum. Sen atla, ben geleceğim.
Sen atla.
Tamam hadi. Ananı sikeyim, ben yanlışlıkla atladım. Neyse var.
Hadi sen de atla.
Git lan. Dur amına kodum bunu. Oğlum aşağıda neler var lan.
Sen gel, küserim.
Kanka bende blok var mı ya? Bende var biraz da. Tamam dur dur geldim.
<laughs> Getirdim seni.
Dur ben de chest'ime bakıyorum da. Oo burada neler varmış ya. Bir bok bulamadık ama.
Şu suyu ben bir durdurayım.
Bu son mu amına? Bir bok göremiyorum ama.
Bekle, şu suyu dur.
Diyenler de göremiyor.
Sen kömürleri al.
Sen al. Gel kanka gel, sonra alırız, gel video dışında alırız. Gel.
Dur.
Soldan gir, tamam mı?
Tamam.
Ana ben yanlışlıkla düştüm.
Dur gelirim.
Gel. Ya oğlum diyorum ki şu kömürleri alma alma. Deniyor.
Tamam ben geliyorum.
Allah Allah gel.
Dur.
Gel. Ya amına kodumunun.
Ha tamam.
Aa da şurada altın var benim.
İki mi?
Benim oğlum.
Ama bunların hepsi chest'e koyulacak az sonra ben bunun videosunu çekiyorum.
Tamam. Tek başına çekme.
Neymiş kan?
Çekersin kanka. Tamam çekersin.
Kömür buldum bayağı.
Bok gibi. Ben de bayağı bir altın.
Gene kömür buldum, gene kömür buldum.
Ben eskiden 2 tane bulmuştum.
Şurada ışık var, gelir misin?
7 tane. Bu 5 tane buldum. 6-7 oldu.
Şurada ışık var. Çünkü bir lav var.
Love. Neredesin kanka? Oo sen çok uzaksın benden.
O çöktü burası.
İyi oldu. Ölüyor musun? Ha tamam buradan gitmişsin. Buradan mı? Lan neredesin? Ha tam buradasın, gel.
Lava çöktürdüm, çok iyi bir şey yaptım.
Gel. Sıcaktır buralar. Oo dur demir benim. Çekil lan.
Benim demir kazma da iyi dayandı ha.
Bakayım.
Baksana kaç gündür kullanıyorum.
Vurayım mı?
Hayır, hayır 30 tane demirim vardır.
İkimiz de yine karşı.
Dur kanka eve gidelim bir.
Tamam.
Demirlerimizi pişirelim.
Evin yolu buradan koş.
Hı?
Topuk topuk topuk.
Dur kanka hızlı koşma, hızlı koşma. Kanka hızlı koşma.
Ne taraftan? Aha ayrım bu benimdir.
Tamam senin olsun.
Niye biz ayrımcılık yapıyoruz?
Ne?
Ayrımcılık.
Ayrımcılık, ayrım.
Ayrım.
Ha, ayrım, ha, ayrımcılık.
Bence ayrımcılık yap.
Bence de. Çünkü bu altınları sana vereceğim. Sen bana ayrımlarını ver. Kanka bende 30 tane ayrım var. Bana ayrımlarını versene, ben gidip eve gideyim. Ama tabii ver at kanka.
14 tane.
44 tane oluyor lan. O Malatya. Nerede?
Ben de bir 64 bir 12'lik aldım.
Ne?
Ayranı.
Kaç tane ayranım var?
Sana verdim 17 tane mi ne?
14 tane. 44 de 44.
Evin çıkışı şurada.
Kanka 44 tane, bu 44 tane ayranımız oldu. Malatya'yı tutturduk ama biz de Malatya'dayız arkadaşlar. Ha şuradaki ayrım benim.
Şuradaki kömürleri alayım da. Canım çekti.
Alırım bir kömür diyorsun.
Bayağı bir kömürüm oldu benim.
Benim de bayağı bir ayranım oldu. Çekil lan, o benim ayranım. Kanka biraz beklemişsin.
Tamam ben yol yapıyorum eve çıkmak için. Tamam.
Tamam. Kendine mi bana mı?
İkimize de.
Tamam. Burada ayrım var. Oh. Ayrım banyosundayız yemin ediyorum. 49 tane ayranımız var. Bir tane daha. Bir 64'lü tutturur muyum lan acaba? Geliyorum kanka. Sana torç koyayım.
Kömürle kazıyorum ha.
Ne?
Kömürle. Bende de bir 64'lük bir 12'lik kömür var.
Bende ise 49 tane demir var. Ama yanımızda 9 tane işlenmiş var. Tamam bir 64'lük ya.
Ay ay.
Pardon kanka pardon.
Sen yanlarımıza falan bak, belki bir şey buluruz.
Bir bak. 6 dakika.
Dur dur dur. Oraya niye koydun?
Ah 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 ah.
<laughs> Oğlum çıkar mısın?
Amına koyayım bir yol yapamadın lan.
Çıktık çıkacağız dur.
İkide bir torç koyayım amına. Ne oldu lan?
Çöktü.
Sikindin mi? Çekil.
Dur dur. Artık iniş yolumuz burası. Şunu kırarsan bak. Şunu kırarsan full geliyor. Çık çık bak.
Kıramına.
Güm.
Çekilir misin?
Dur onlarla çıkma.
Çık lan.
Enes.
Çık çık.
Bir dur. Ay lan çık çık.
Ya götünü sikeceğim seni lan. Bir geri git. Oğlum bir geri git.
Sen git. Sen git.
Sen mi git, sen git oğlum.
Ben niye gideyim? Yapacağın şeyi bilmiyor muyum?
Amına koyayım seni. Aha dur. Abi busla busla. Aha dur. Dur. Bir daha busla. Ah dur dur. Bir daha busla busla. Busla busla busla. Busla dur, şuraya bir tane buraya koymaya çalışacağım.
Dur bir saniye.
Bir dakika, bir çekilir misin?
Dur bir saniye.
Bak çekilir misin? İnsanca çekilir misin?
Dur bir şeye bakıyorum. Dur dur bir şey. Bir ileri git. Bir ileri git. Dur.
Gidemiyoruz.
Dur işte sıkış.
Sıkıştık amına kodumun.
Ha dur öyle. Dur şimdi seni bekliyorum.
Buslama amına. Ne busluyorsun lan? Ya orospu!
<laughs>
Ya sikerim seni ha! Siktir git amına koyayım ya.
Sen de bana öyle yapacaktın.
Orospu.
Sen bana öyle yapacaktın.
Orospu ya.
Sen de bana öyle yapacaktın.
Ağzını sikeyim senin. Orospu çocuğu.
<laughs> Enesi kızdırmacalar.
Amına kodum bunun. Amına kodum bunun. Amına kodum bunun.
Enesi kızdırmacalar.
Orospu ya. Amına kodum bunun fahişesi. Orospu fahişe. Orospu çocuğu. Anamız. Ağzına sıçtığımının kahpesi. Orospu.
Gel eve gel bitirelim gel.
Amına kodumunun kahpesi.
Sus lan kahpe ne lan?
Amına kodumunun kahpesi. Amına kodumunun kahpesi. Amına kodumunun kahpesi. Gerizekalı çocuk.
Selam.
Senin ağzına sıçayım ben. Bu dur. Ayrınlarımı koyayım. Dur ayrınları koyayım gerizekalı.
Bütün eşyaları chest'e bırak.
Bırakmıyorum. Dur. Mal dur.
Öldürürüm. Öldürürüm.
Dur. Vurma.
Bugünlük bu kadar arkadaşlar. Hepinizi seviyorum. Bay bay.
Aynen benim 9 dakika.